Tarih 10 Ekim 1918. Birinci Dünya Savaşı'nın artık sonuna gelinmiş, büyük saldırılar yerini ufak tefek çatışmalara bırakmış, İttifak devletleri mağlubiyeti kabullenmiş, kazanan İngiltere ve Fransa olmuş, artık iş yapılacak barış anlaşmalarına kalmıştı. Rus İmparatorluğu bir itilaf devleti olmasına rağmen yaşanan Bolşevik ihtilali nedeniyle savaştan erken çekilmiş, bu yüzden İstanbul'a ve Boğazlara yerleşme isteğini gerçekleştirememişti. Bu durumda da Boğazlarla ilgili inisiyatif İngiltere ve Fransa'nın eline geçmişti. Osmanlı tarafında Ahmet İzzet Paşa hükümeti İngilizlerle mütareke yapmanın yollarını arıyor fakat bir türlü İngilizlerden cevap alamıyordu. Bu sırada Kutulamare'de esir düşerek Büyükada'da tutulan İngiliz Generali Townsend, Bahriye Nazırı Rauf Bey'e mektup göndererek İngiltere ile görüşme konusunda Osmanlı hükümetine yardıma hazır olduğunu bildirdi. İngiliz generalinin bu müracaatı Osmanlı hükümetince bulunmaz bir fırsattı. 17 Ekim 1918 günü Sadrazam Ahmet İzzet Paşa, Bahriye Nazırı Rauf Bey ve General Townsend arasında bir ön görüşme yapıldı. Bu görüşmenin ardından İngiliz yetkililer Osmanlı Devleti'nin mütareke teklifini kabul etti. İki taraf arasındaki barış görüşmeleri Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda demirli bulunan Agamemnon ismindeki İngiliz zırhlısında yapılacaktı. Sultan Vahdettin görüşmelere katılacak olan Osmanlı heyetinden şu maddelerde ısrarcı olunmasını istedi. Birincisi, Yunan savaş gemileri dışında boğazlar, tüccar ve savaş gemilerine açık bulundurulacak, savaş gemileri Marmara'da 2 günden fazla kalmayacak ve boğaz istihkamları Osmanlı kuvvetlerinin elinde bulunacaktı. Eğer bu teklif kabul edilmezse barış yapıldıktan sonra çekilmek şartıyla kontrolör olarak belli bir sayıda İngiliz subayının boğazlarda bulunmasına izin verilecekti. İkincisi, güvenliği sağlayacak kuvvetler dışında öteki Türk kuvvetlerinin terhisi kabul olunacaktı. Üçüncüsü, mütarekenin imzalandığı gün cephelerde saldırılar tamamen sona erecekti. Dördüncüsü, Osmanlı Devleti'nin idaresine karışılmayacak ve Türk topraklarında herhangi bir noktaya asker çıkarılmayacaktı. Sonuncusu ise İtilaf devletlerinden Türkiye'ye para yardımı sağlanmaya çalışılacaktı. Osmanlı heyetini Bahriye Nazırı Rauf Bey, Hariciye Nazırı Müsteşarı Reşat Hikmet Bey ve Erkan-ı Harp Kaymakamı Kurmay Yarbay Sadullah Bey temsil edecekti. Türk delegeleri 24 Ekim 1918 günü gecesi yola çıktı ve 26 Ekim 1918 akşamı saat 9.30'da Limni Adası'nın Mondros Limanı'na ulaştı.
27 Ekim sabahı ise İngilizlerin meşhur Agamemnon zırhlısında görüşmelere başlandı. Toplam 5 oturum olarak yapılan görüşmeler sonucunda anlaşmaya varan taraflar 30 Ekim 1918 günü saat 20.00'da Mondros Mütarekesini imzaladı. Mütareke toplam 25 maddeden oluşuyordu. En can alıcı madde ise birinci maddeydi. Çanakkale ve Karadeniz Boğazı'nın çevresi ve Karadeniz'e geçişin temini için buraların işgali müttefikler için uygun görülmüştür. Ertesi gün Bahriye Nazırı Rauf Bey gazetelere şu demeci verdi. Çok sevinçli döndüm. Mondros Ateşkesi bir başarıdır. Devletimizin bağımsızlığı, milletimizin onuru tamamen kurtarılmıştır. Sizi temin ederim ki İstanbul'umuza tek bir düşman askeri dahi çıkmayacaktır. Mütarekenin imzalanmasının ardından Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında savaşa girmesini sağlayan İttihat ve Terakki'nin A takımı olan Talat Paşa, Enver Paşa ve Cemal Paşa bir Alman gemisine binerek İstanbul'dan Rusya'ya kaçar. Ahmet İzzet Paşa ise sadrazamlıktan istifa eder. İtilaf devletleri anlaşmanın kendilerine tanıdığı haklardan yararlanarak hemen harekete geçer. 6 Kasım 1918 günü Çanakkale Boğazı'nın iki yakasına asker çıkararak işgal eden İngilizler Boğaz'ın kontrolünü ele geçirir. Çok değil, yalnızca 3 yıl önce yaklaşık 250 bin şehit verilerek düşmana teslim edilmeyen Çanakkale, bugün kendi ellerimizle aynı düşmana hediye edilmiştir. Boğaz'ın her iki yakasının kontrolünü tamamen ele alan İngilizler İstanbul'a doğru ilerlemeye başlar. 13 Kasım 1918 günü İngiliz, Fransız, İtalyan ve Yunanlara ait 73 gemiden oluşan büyük bir donanma İstanbul açıklarına gelerek demir atar. Aynı gün çoğunluğunu İngilizlerin oluşturduğu yaklaşık 3500 asker karaya çıkarak Osmanlı yetkilileri tarafından çeşitli resmi binalara yerleştirilir. İlerleyen günlerde İtilaf devletlerinin İstanbul'a gelişi devam eder ve Boğaz'daki düşman gemisi sayısı 170'i bulur. Bu sırada savaşın sona ermesiyle İstanbul'a dönen Yıldırım Ordular Grubu Komutanı Mustafa Kemal Paşa, Boğaz'daki gemileri görür ve yanındaki yaverine dönerek "Geldikleri gibi giderler" sözünü söyler.
Videoya devam etmeden önce bu videonun sponsoru olan Selenge Yayınları, siz değerli tarih severlerin arasından 5 kişiye Türk Hakimiyetindeki İstanbul'da kitabını hediye ediyor. Bu kitabı kazanmanız için yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara kitabı istiyorum yazmanız yeterli olacak. Ayrıca kitabı satın almak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayabilirler. Herkese bol şanslar. Aralık ayına girilirken İtilaf Birlikleri İstanbul'un idaresini ele almayı sürdürürken İstanbul'a ayak basan İtilaf askeri sayısı da giderek artar. 1919 yılının Ocak ayında İstanbul'da yaklaşık 27 bin İngiliz, 20 bin Fransız, 4 bin İtalyan ve 790 Yunan askeri bulunmaktadır. Şehrin güvenliğini sağlayacak olan İtilaf Devletleri güçleri İstanbul'u 3 bölgeye ayırır. Eski İstanbul olarak tabir edilen Fatih bölgesi Fransızlara, Pera Galata bölgesi ve tüm kıyı şeridi İngilizlere, Kadıköy ve Üsküdar ise İtalyanlara verilir. Artık işgalcilerin kontrolünde olan Osmanlı hükümeti ise önemini tamamen yitirmiştir. Üstelik 18 Ocak 1919 günü başlayan Paris Barış Konferansı'yla Osmanlı toprakları işgal devletleri arasında paylaşılmaktadır. Trakya'nın büyük bölümü ve İzmir Yunanistan'a, Ceyhan, Antep, Urfa, Mardin Fransızlara, Hakkari ve Şırnak İngilizlere, Trabzon, Erzurum, Van ve Bitlis Ermenilere, Antalya ve çevresi İtalyanlara, Çanakkale ve İstanbul Boğazları ise Milletler Cemiyeti'nin kontrolüne bırakılacaktı. Yaşanan bir takım anlaşmazlıklar nedeniyle Osmanlı hakkındaki kararlar daha sonraya bırakılsa da 15 Mayıs 1919 günü İzmir Yunanlar tarafından işgal edildi. Bu sırada Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Kurtuluş Savaşı planını işgal altındaki İstanbul'dan hayata geçiremeyeceklerini anlar. Bu yüzden görevli olarak Samsun'a geçen Mustafa Kemal, 28 Mayıs günü Havza'da yayınladığı genelgeyle Kurtuluş Savaşı'nı başlatır. İstanbul halkı ise İzmir'in işgali ve İstanbul'daki işgalci kuvvetlerin sert tavırlarını protesto etmek için birçok miting düzenler. Osmanlı inzibatları işgal kuvvetleri tarafından mitingleri dağıtmakla görevlendirilse de inzibatlar görevlerini yerine getirmez.
Mart 1920 tarihine kadar işgal kuvvetleri İstanbul'daki baskılarını iyiden iyiye arttırır. Kendilerine biçtiği görevler arasında asayişi sağlamak, pasaport kontrolü, basın üzerinde baskı kurmak ve direniş yanlılarını yargılamak için mahkemeler kurmaktır. Fakat bu yeterli gelmez. Hem doğudaki milli mücadeleyi hem de İstanbul'daki protestoları gerekçe göstererek İstanbul'un tamamen işgal edilmesi kararı alınır. 16 Mart 1920 günü sabah saat 6'da tüm devlet binaları ele geçirilir, askeri tesisler basılarak silahlara el konulur ve birkaç gün içinde şehirdeki Osmanlı'ya ait resmi binaların tümüne el konulur. İstanbul şehri ikinci kez işgal edilmiştir. Sarayda oturup olan biteni seyreden Sultan Vahdettin'den en ufak bir tepki gelmez. 18 Nisan 1920 günü Fransız, İngiliz, İtalyan ve Yunan heyeti Osmanlı ile yapılacak Sevr Antlaşması'nın şartlarını konuşmak için İtalya'nın Sanremo şehrinde toplanır. Paris Barış Konferansı'nda konuşulan paylaşım planı üzerinde mutabık kalınır ve Osmanlı heyeti Paris'in güneyindeki Sevr semtine görüşmeye çağrılır. Maddeler Osmanlı heyetine okunur ve heyet anlaşmayı görüşmek üzere İstanbul'a döner. Bu sırada 23 Nisan 1920 günü Mustafa Kemal ve arkadaşları Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açar. 22 Temmuz günü devlet erkanı Sevr Antlaşması'nı görüşmek üzere bir araya gelir. Toplantıya Sultan Vahdettin, Sadrazam Damat Ferit Paşa, Abdülmecit Efendi ve birçok devlet görevlisi katılır. Görüşmelerde çıkan kararların kabul edilmesi sonucunda Osmanlı'nın hiç değilse Anadolu'da varlığını sürdürebileceği, yoksa tamamen yok olacağı görüşü ağır basar. Birkaç itiraz sesinin yükselmesi üzerine Damat Ferit Paşa, "Kimdir bugün cesaret edip de bu devlet mahvolsun diyecek?" sözleri üzerine o cılız sesler de kesilir. Sultan Vahdettin, kararları imzalamayı kabul edenlerin ayağa kalkmasını, red düşüncesinde olanların ise yerinde oturmasını isteyince heyetin tamamı ayağa kalkar. Karar Mustafa Kemal'in kulağına gittiğinde şiddetle tepki gösterir, imza atanların tamamını hain ilan eder ve milli mücadelenin hızlandırılması gerektiğini emreder.
1920 yılının sonuna kadar Kuvayi Milliye doğu sınırlarından Ermenileri söküp atar ve Ankara hükümeti Ermenistan'la 3 Aralık 1920 tarihinde doğu sınırlarını güvence altına alan Gümrü Antlaşması'nı imzalar. Bu anlaşma Ankara hükümetinin imzaladığı ilk uluslararası anlaşma olduğu gibi milli mücadeleye olan inancın artmasına vesile olur. Akabinde Fransızlar, İtalyanlar ve batıdaki Yunanlar vatan topraklarından teker teker atılır. Şimdi sıra Çanakkale ve İstanbul'dadır. Ankara hükümeti İngilizlere yazılı olarak Çanakkale Boğazı'ndaki işgalin sona erdirilmesini ve Boğaz'ın denetiminin kendilerine verilmesini iletti. Fakat İngiliz Başbakanı Lloyd George bu isteği reddetti. Bunun üzerine Türk ordusu İngiliz ve Fransız mevzilerine doğru yürüyüşe başladı. Müttefik kuvvetlerden Fransızlar ve İtalyanlar savaş istemedikleri için geri çekilirken, yalnız kalan İngiliz ordusu savunma pozisyonu aldı. Artık yeni bir İngiliz-Türk savaşı kapıdaydı. Ancak ne İngiliz kamuoyu ne de İngiliz ordusu savaş istememekteydi. Başbakan Lloyd'un Türklere ultimatom verin emri Çanakkale'nin üst düzey komutanı General Harrington tarafından reddedildi. Harrington çözümün müzakere yoluyla yapılmasını önerdi. 23 Eylül günü İngilizler ortamı yumuşatmak için Doğu Trakya'yı Türklere teslim etmeye karar verdi. Bu durum Mustafa Kemal'in ateşkes görüşmelerini kabul etmesini sağladı ve taraflar 3 Ekim'de Mudanya'da görüşmelere başladı. 11 Ekim 2020 günü imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'na göre Yunanlar Doğu Trakya'dan geri çekildi ve bölgenin kontrolü yeniden Türklere bırakıldı. Mudanya'da bunlar olurken Damat Ferit Paşa ülkeyi terk etti ve İstanbul hükümeti resmen düştü. Bu olayın benzeri İngiltere'de de yaşandı. Koalisyon hükümeti bakanları Başbakan Lloyd'un yeni bir savaş başlatmak istemesine tepki olarak görevinden istifa etti. Böylece hükümet düştü ve George Lloyd başbakanlıktan istifa etmek zorunda kaldı. Artık İngilizler İstanbul'da daha fazla kalamazdı. Ankara hükümeti 1 Kasım 1922 günü saltanatı kaldırdı ve Vahdettin'den ülkeyi terk etmesini istedi. Son Osmanlı Padişahı Vahdettin, 17 Kasım 1922 günü İngiliz savaş gemisine bindi ve ülkeden ayrıldı.
20 Kasım günü Türk hükümetiyle işgal kuvvetleri arasında yeni bir barış anlaşması yapılması için Lozan'da görüşmelere başlandı. Uzun süren bu görüşmelerin ardından 24 Temmuz 1923 günü Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu niteliğindeki Lozan Barış Anlaşması imzalandı. Anlaşmanın şartları uyarınca işgal kuvvetleri 23 Ağustos gününden itibaren İstanbul'dan geri çekilmeye başladı. Bu geri çekilme 4 Ekim'de tamamlandı ve 6 Ekim 1923 günü kahraman Türk ordusu İstanbul'a girerek şehrin kontrolünü yeniden ele geçirdi. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere topraklarımızın düşman işgalinden kurtulmasında payı olan tüm yurttaşlarımıza sonsuz teşekkürler.